Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu WhatsApp'ta uzun video nasıl gönderebilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi WhatsApp'ta zaten 16 MB'ın üstündeki boyut olarak 16 MB'ın üstündeki videoları gönderemiyorsunuz. Sadece o videonun belli bir kısmını seçerek gönderebiliyorsunuz. Tam olarak şöyle. Şimdi WhatsApp'a girdim. Buradan bir arkadaşımı seçiyorum ve galeriye tıklayıp buradan işte şu 5 dakikalık videoyu göndermek istediğimi söylüyorum. Buna tıkladığımda bakın şurada sarı bir şekilde bir bant çıkıyor ve videonun sadece belli bir bölümünü buradan seçerek gönderebiliyorum. Onun haricinde videoyu gönderme şansım yok. Çünkü bu kadarına izin veriyor. Şimdi bunu nasıl aşarız? Hemen kapattık. Burada Apple Store üzerinde iPhone'larda ya da Google Play'de Video Compressor adında bir uygulama var. Bunu indirmemiz gerekiyor. Hemen şöyle yazalım. Video Compressor şeklinde. Kırmızı bir logosu var. Tıklıyorsunuz ve buradan indir diyerek bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra içine giriş yaptık. Ve burada artık bir kütüphaneden bir video seçmemiz gerekiyor. Şu orijinal videoyu 5 dakika 9 saniye. Bunu seçtiğinizde bakın düşük kalite %80 küçültme, medium kalite %30 ile 80 arası bir boyutta küçülme ve yüksek kaliteli derseniz %10'luk ya da 30'luk bir kalitede küçültme yapıyor. Eğer video çok uzunsa %80 kaliteyle düşürerek, %80'ini düşürerek boyut anlamında inanılmaz bir tasarruf sağlayacaksınız. Bunu low quality dediğinizde işlemler yapılmaya başlıyor ve bu tamamlandığında video hazır bir hale geliyor. Elbette ki videonun görüntü kalitesi düşüyor ama aynı zamanda WhatsApp'tan gönderebileceğiniz bir boyuta inmiş oluyor. Bu çok önemli ve bütün bu işlemleri çok hızlı yapan bir uygulamadan bahsediyoruz. Normalde video kompres etmek zaman alan bir işlem. Ve bu bittiğinde artık gördüğünüz gibi kütüphanede gözüküyor. Hemen şurada sağ taraftaki oka tıkladığınızda Save to Library, yani kütüphaneye kaydet dediğinizde işlem hallolmuş oluyor. Burada boyutu da yazıyor. 3.41 oldu. Şimdi ben tekrar göndermek istediğim yerden WhatsApp'tan tekrardan seçiyorum. Şu kalitesi düşürülmüş olan 5.9 olan, diğeri kaliteli. Buna dokunduğunuzda Buna dokunduğunuzda gördüğünüz gibi videonun neredeyse tamamını artık gönderebilir hale geldik. Bu sayede WhatsApp'tan uzun videoda gönderme şansını elde etmiş oluyorsunuz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Bu video sizlere faydalı olduysa beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Benim bu video ile ilgili söylemek istediklerim bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.